Karavanınızı dışarıda bıraktınız. Herhangi bir kilidiniz de yok. Birisi bu çeki demirine aracını bağladı. Freni indirdi. Şu an aracı götürmesi için, karavanı götürmesi için hiçbir engel yok diye düşünebilirsiniz. Şöyle bakın, çekiyoruz. Gelmiyor. Bakın tekerleklerde hiçbir şey yok. Hemen hızlıca diğerini de göstereyim. Herhangi bir kilit milit yok mu acaba? Şimdi size bir müşterimizin kendi tasarımı olan fikri gösteriyorum. Arkadaşlar içeriye ikinci bir kilit yerleştiriyor ve paralelliyor bunları. Bu şekilde bunu da indirdiği zaman artık gidebilir halde. Yani dışarıdaki kilitle ikisi paralel çalışıyor. İkisi aynı anda kapalı olmalı.